Ferhan Şensoy, Beyoğlu'nda tiyatronun, sinemanın var olması için mücadele etti. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir şiarıyla sanatın devam etmesi, toplumun devamlılığını, canlılığını devam ettirmesi bakımından edebiyatta, tiyatroda, sinemada var gücüyle kendi görüşlerini ifade etti. Bu toprağın güzellikleridir, farklılıklar vardır, zenginlikler vardır ama hakikat şudur ki hepimiz bu toprakların çocuklarıyız. Ve bugün onu ebediyete yolcu ediyoruz. Ruhu şad olsun. Allah rahmet eylesin. Yakınlarına sabırlar diliyorum.
Türk tiyatrosunun omurgalarından biriydi Ferhan Şensoy. Gerçekten hepimiz hüzünlüyüz, kendisini uğurluyoruz ama ismini, eserleri her zaman yaşayacaktır. İyi ki vardır. İyi ki güzel eserler bırakmış. Bizim kültür, sanat yaşamımıza büyük bir değer katmış bir ismi uğurluyoruz. Allah'tan rahmet diliyorum. Başta ailesi, dostları, sevenleri, bütün sanat camiası, hatta İstanbul'umuza, ülkemize başsağlığı diliyorum. Yolun açık olsun.
Çok kıymetli sanat camiası, çok değerli Şensoy ailesi. Bugün Türk tiyatrosu ulu bir çınarını kaybetti. Başta sanat camiamız olmak üzere onu sevenler hepimizin başı sağ olsun. O sadece kıymetli bir sanatçı ve yazar değildi. Bütün hayatını tiyatroya adamış çok değerli bir insandı. Ve hiçbir menfaat beklentisi de olmadı. Sanattan kazandığını tamamını demin eşinin de belirttiği gibi yine sanatı için harcadı. Onu tanıyan herkesin hemfikir olduğu iki önemli konu vardı. Biri tiyatro emekçileriyle olan dayanışma ruhu, diğeri sanata olan tutkulu kişiliğiydi. Modern tiyatro ile geleneksel tiyatroyu sentezleyip yeni bir Türk tiyatro anlayışını, çağdaş tiyatro anlayışı için çalışan önde gelen isimlerden biriydi. Bu yönüyle de çok farklı bir ustaydı hepimiz için. Bu toprakları ve insanımızı çok sade ve yalın bir dille anlatmayı başaran, çok güçlü bir dili ve çok güçlü bir yazım yeteneği vardı. Onu her konuda ayrıştırıyor ve çok değerli yapıyordu. Toplumumuzun her kesimi tarafından sevilmesi, takdir edilmesi, hatırlanması da bunun en güzel, en önemli ispatı. İsmail Dümbüllü, Münir Özkul'dan devraldığı bayrağı hep daha ileriye taşımak için var gücüyle çalıştı ve buna da hepimiz hep beraber şahit olduk. Tabii böyle bir ustayı yaşarken tanımak, onun eserlerini bizzat seyretme şansına bahtiyar olduk ve bu konuda hepimiz çok sevinçliyiz. Ama bugün yine bu salonda onu uğurlamak için hep beraber buradayız. Bir o kadar da kederliyiz. Sayın Usta Şensoy bir gün katıldığı bir televizyon programında yıllar önce mesleğe başlarken kurduğu tiyatrosunda, ki buna Yıldız Tiyatrosu adını vermiş, burada gençleri, çocukları eğlendirerek bu mesleği başlattığını anlatmış. Ve bu yıldızımız şimdi sanat semamızda her daim inşallah dalgalanacak, her daim yerini koruyacak. Bize düşen bundan sonra, demin kızının da belirttiği gibi, maalesef bu sene biz çok fazla ustamızı kaybettik çok yakın zamanda. Yaprak dökümü gibi birer birer aramızdan ayrılıyorlar. Hem Ferhan Şensoy Usta olsun, hem diğer ustalarımız olsun. Bundan sonra onların anılarını, bize bıraktıkları emanetleri yaşatmak, gelecek nesillere aktarılmasını sağlamak bizlerin en önce görevi olması gerekiyor. Biz de bu bağlamda belediye başkanımızın da belirttiği gibi üzerimize düşen, ailesinin takdirleri doğrultusunda, niyetleri, istekleri doğrultusunda üzerimize düşen her şeyi yapmak öncelikli görevimiz olacak. Önemli olan anısını yaşatıp gelecek kuşaklara bu deneyimlerin aktarılmasını sağlamak. Sanata verdiği değer için, bir ömrü tiyatro sevdasına adadığı için, bizlere kattığı her şey için ustaya müteşekkiriz. Onu hiç unutmayacağız. Her zaman anılarımızda kalacak. Hepimizin başı sağ olsun.
Ustamı kaybettim. Tiyatrodaki babamı kaybettim. Türk tiyatrosunun başı sağ olsun. Işıklar içinde uyusun, mekanı cennet olsun.
Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Onu her zaman özleyeceğiz tabii. Hasret hiçbir zaman bitmeyecek. Biz eskiden bugünü daha pembe, daha pembe olmuştuk. Hepimizin başı sağ olsun.
Nurlar içinde yat. Evet, tiyatro gözyaşları içinde kaldı.
Sanıyorum Ferhan Şensoy'un en eski dostlarından biriyim. Onun için de Paris'ten geldim. Galatasaray Lisesi'nden sınıf arkadaşımdı. Yatakhanede de yataklarımız yan yanaydı uzun yıllar. Onun için çok üzgünüm.
Söyleyecek birçok şey var. Dün geceden beri bunları düşünüyorum. İlk önce Orta Oyuncular ailesine başsağlığı diliyorum.
Ferhan Şensoy'a seslenmek istiyorum. Elimi sol yanıma koyuyorum, kalbimin üstüne. Ferhan Şensoy, iyi ki bu dünyaya geldin. İyi ki bizim oldun ve bu dünyadan bir Ferhan Şensoy geçti. Sana selam olsun.
Ferhan Şensoy öbür taraftan da bizleri izlemeye devam edecek. Biz de burada ona sahip çıkarız herhalde.
Ustam, sen ikisinin arasındaki yaşamayı bana, bize, evlatlarına, dostlarına, ailene, seyircine, Galatasaraylı arkadaşlarına, öğrencilerine, Türk halkına, bütün bunlarla ışık oldun ustam. Sana her şey için ama her şey için çok teşekkür ediyoruz. Bilgeler ölmez. Varsayalım ölmedin.
Ölümden hiç korkmadı babam. Yaşamını anlamlı kılmaya kıymet verdi. Sayısız insanın aklına, fikrine ve kalbine ektiklerine bakınca anlıyorum ki hayat tam olarak böyle bir inatla yaşanmalı. Biz ailen ve sevenlerin bu inadı sürdürüp bizden sonrakilere aktaracağız. İnadına sağlık babacığım.
Ben üniversitedeyken biz babamla uzun bir süre ayrı kalmıştık. Ayrı kıtalardaydık. Ona bir şiir yazıp yollamıştım. Zamanlardan bir zaman çıksa gelse, ben o gün izlemeye doysam seni. Hadi diyelim dünya tersine dönse ve okumaya doysam seni. Hatta haftanın 8. günü aklına bile doyarım belki. Ama sana hiçbir zaman doyamam baba. O da bana şöyle yazmıştı mektubunda. Bir baba kız aşkıdır. Aşar okyanusları, çok yunusları. Baba kız aşkımız şimdi okyanusları, çok bulutları ve yıldızları aştı. Seni çok ama çok seviyorum.
Güle güle baba.
Merhaba, sanırım hayatımın en zor gününü yaşıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Çünkü insan birini kaybedince ona olan sevgisini, aşkını kaybedemiyor. O öyle duruyor bir yerde. İşin en zor tarafı da bu galiba. Yani hepimiz bir şekilde uzaktan sevmeyi öğrenmek zorundayız. Çok fazla kaybettik bu yıl. Çok fazla. Levent Ünsal, Rasim Öztekin söylemesi bile çok zor. Ferhan. Bizim için çok zor günlerdi ve giderek güçleşiyor. Çok üzgünüm. Yine de bir şekilde bizi buluşturan, bir şekilde hayatlarımızı kesiştiren hayata teşekkür etmek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir gün elbet biz de o meyhaneye gideceğiz. Umarım yerimizi hazırlamış olurlar. Teşekkürler.
Unutulmayacaksın Ferhan.